LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Kolektifte beni dinleyen arkadaşlarım, kadın erkek fark etmez, yaş skalası fark etmez, evli bekar fark etmez. Yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Genel bir açılım yapacağız. Yakın gelecekte. Yine on iki ev açılımı yapacağım. Arkadaşlarım buraları sardırabilir ya da hmm, tanıtımımı dinleyebilirsiniz. Şimdi burada anlatacaklarım e, çok yakın zamanda bir ay tutulması ve sekiz e, Nisan'da da bir güneş tutulması yaşadık. Önümüzdeki dört yıl içinde bütün bu ikisinden de aldığınız etkiler, biri dolunay, biri yeni aydı. İki yıl içerisinde bütün bu etkiler hala çalışıyor olacak. Şimdi sekiz Nisan'dan itibaren, bu ay tutulmasından itibaren, pardon güneş sekiz Nisan'daki güneş tutulmasından itibaren Koç burcunda oldu biliyorsunuz. Ee, yeni ay fazında oldu. İlk altı ay çok yoğun yaşayacaksınız. Ve bur- burada anlatacaklarım da bun, bunların etkisi altında olacak olabilir. Sonrasında dört yıla yayılan etkilerde olacak arkadaşlarım. dört yıl içinde, yani azalarak, etkiler biraz azalarak dört yıla yayılacak. Bu dört yıl içerisinde bütün bu etkiler çalışıyor olacak. Hayatınıza giren konulara direnç göstermezseniz hayatınız olumlu anlamda gelişir ve değişir. Çünkü Kova'da, Plüton da Kova burcuna geçti. Bunun dışında burada, şu an burada anlatacaklarım eğer şu an hayatınızda yoksa dört yıl içinde olacak demektir. Genelde bir yıl diyorum ama güneş tutulması etkisi hala aktif olduğu için dört yıl içerisinde olabilir diye söylüyorum. Buna göre dinleyin. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi birinci evde Kupa Kraliçesi, Tılsım Altılısı, Değnek Kraliçesi.
Kupa kraliçesi, tılsım altısı, değnek kraliçesi. Hemen yedinci evi de açalım. Bunlar karşılıklı çalışır. Aziz, kılıç beşlisi, tılsım dörtlüsü. Görünüyor mu? Görünmüyor. O zaman şöyle yapalım. Bunlar karşılıklı çalışır. bir ve yedinci ev. Astroloji e, açılımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlarım, kendinizi toplum içinde hep ön planda olmak istiyorsunuz. Hep ben ön planda olayım, ben sevileyim, benim istediğim olsun, herkes beni sevsin, bana değer versin, benim sözüm dinlensin. Böyle istiyorsunuz. Ama başkaları da böyle şeyler isteyebilir. Yani bu burada biraz çok fazla ego çalışmış olabilir. Herkes sevilmek ister. Yani birçok insan sevilmek ister. Şimdi bu egoyu lütfen biraz törpüleyin. Empati yapın. Yani siz, karşınızdaki de sizin kadar sevgiyi, ilgiyi hak ediyor. Eğer bunu yapmazsanız bakın ileriki yıl, zamanlarda hem kendiniz zarar görürsünüz bireysel olarak, hem de ev, eğer evliyseniz ya da evlenecekseniz evliliğinizde zarar görürsünüz. Çünkü sürekli bir kendinizde bir ilgi olsun istiyorsunuz. O zaman e, karşı taraf da bunu ister. Bakın evlilikte güç çatışmaları, ay işte o beni, o, o söylesin, o yapsın, hep o yapsın, o yapsın, bana ilgi göstersin, benim dediğim olsun. Burada ego ve kibirden taviz vermeme durumu var ki özellikle evliler, evli olan arkadaşlarım benimle uyumlandı olarak düşünüyorum ya da uzun ilişkisi olanlar da kozmikte evli olarak işlem gördüğü için. Bu arkadaşlarım benimle uyumlanmış görünüyor. Bakın ilişkilerde hep ben, ben, ben diyorsunuz. Arkadaşlarım o zaman evliliğiniz ya da uzun ilişkiniz zarar görür. Yani burada mutlaka bir denge ihtiyacınız var. Yani çok fazla kibir, ego çalışmış burada. Buna dikkat edin. Yani bunu bu en son bir ilişki açılımı açacağım. Ee, orada tekrardan e, detaylı bakarız. Ya da bireysel danışmanlık alın. E, WhatsApp iletişim numaram e, videonun sonunda. Şimdi burayı toparlayalım. Şöyle daha doğrusu şöyle yapalım. Evet, şimdi geldik yuva evine. Kupa kralı, asa üçlüsü, kılıç üçlüsü. İşte gördünüz mü? Bu kibir, e, ego kaynaklı olarak düşünüyorum. Çünkü kılıç üçlüsü çıktı. Hak ettiğiniz ilgiyi, sevgiyi göremediğinizi düşündüğünüzden kaynaklı olarak evlilikte, yuvanızda da sevgi ve ileriye yönelik bir e, güven duygusu göremiyorsunuz. Bu, bu yuva, işte bu evlilik, bu ilişki nereye gider? Sürekli bir şüphe içerisindesiniz. Ama kartlar diyor ki bilinçlen, geleceğinle ilgili bilinçlen. Ee, yani bakın buradaki ego, kibir iki taraflı çıktığı için yuva evini etkiliyor. Yani burada seviyorsunuz, tamam, evinizi, yuvanızı, evliliğinizi, partnerinizi seviyor olabilirsiniz. Ama sürekli siz siz ilgi beklerseniz vermeden almak diye bir şey yok. Yani siz de vereceksiniz. Sevgi verin, ilgi verin, karşı taraf ne istiyor buna bakın. Çünkü biraz tehlikeye girmiş. Yani bu yuva yuvanızın geleceği tehlikeye girmiş. Burada dikkatli olmanız öneriliyor.
İş hayatı, kılıç onlusu, kılıç uşağı, kupa dokuzlusu. İş hayatında aniden iş ortamınız, sosyal ortamınız değişebilir. Aniden, hiç beklemediğiniz bir anda, çok ufak bir sebepten aniden işi bırakabilirsiniz. Ya da e, işsiz olanlar aniden işe girecek olabilir ama hiç beklemediğiniz bir anda. İşe girecek olanlar için çok iyi, güzel, güzel bir sosyal çalışma ortamı, güzel. E, beklediğiniz haberler geliyor ve bu işsizlik sona eriyor. Ama çalışanlar için de aniden bir fiyasko. Yani hem de böyle incir çekirdeğini doldurmayacak küçük bir sebepten kaynaklı olarak iş değişikliği, işten ayrılma ya da kovulma, Allah korusun. Böyle bir şey olabilir. Yani artık o kadar bıkarlar ki canım sen tazminatını al hadi güle güle diyebilirler. Bakın dikkat edin. Evet, burası da böyle. Şimdi para evine geldik. Kılıç dokuzlusu, kupa üçlüsü, kılıç prensi. Bakın burada her şey yolunda giderken aniden hiç beklemediğiniz anda parasal sıkıntılara girebilirsiniz. Kartlar diyor ki deriyi görmeden paçayı sıvama. Önce bir önünü gör. Bir iş ya da bir parayla ilgili beklentiniz varsa nasıl olsa oradan gelecek. Şöyle şöyle böyle böyle deyip e, ekstra paralar harcama. Önünü bir gör diyor. Bununla ilgili bilinçlen, bilgini arttır. Eğer bir yatırım yapacaksanız bu konuda da bilgilen, bilgini arttır diyor. Hemen karşısı olan yatırım evine gelelim ya da borçlar. Kılıç uşağı, tılsım üçlüsü, kupa üçlüsü. Tamam. Şimdi burada e, bu kutlamalar vardı ya. Demek ki sizin beklediğiniz paralar geliyor. Geliyor. Onun haberleri geliyor. Bu paralar geliyor. Bakın burada da tılsım üçlüsü ve kupa üçlüsü çıktı. Burada da kupa üçlüsü çıkmıştı. Yani burada demek ki parasal uykusuz geçen geceler, bunlar karşılıklı çalıştığı için söylüyorum. Bakın bu gelecek olan paralarla e, artık sizin kafanızdaki soru işaretleri, işte ödemeleriniz varsa nasıl ödeyeceğim konuları, bunlar artık sona eriyor. Artık kutlama yapıyorsunuz, ödüyorsunuz, paralarınızı ödüyorsunuz, borçlarınızı ödüyorsunuz, paralar geliyor. O e, borçlarsa bu ödemenin vermiş olduğu bir huzurla oh diyorsunuz. E, yine bir proje ise paranıza para katacaksanız yine kutlama yapıyorsunuz. Buradan güzel haberler geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi yakın çevre. Kılıç yedilisi, tılsım ası, denge. Bakın sizin özellikle yuva, yuvanızla ilgili yakın çevre, bakın sizin yakın akrabalarınız, eşinizin e, uzak akrabaları, bunlarla ilgili bunlara biraz dikkat edin. Arkanızdan konuşuyor olabilirler ya da size nazar değdiriyor olabilirler ya da evliliğinizi bozacak konuşmalar, arkanızdan bir fikir üretmeler vesaire olabilir. O insanlardan uzak durun diyor. Bu arkadaş, iş arkadaşınız da olabilir. Yani iş, iş yerinde güvendiğiniz insanlarla işte yatırımlarınızı, evliliğinizdeki sorunları ya da e, mutluysanız mutluluğunuz, biraz burada sorun çıktı ama Bunları konuşuyor olabilirsiniz. Bakın orada iyi niyetli gördüğünüz, zannettiğiniz insanlar aslında içten içe seviniyor olabilirler. Bunlar çok yakın insanlar. Dengede dur. Belli bir mesafede ol. Mutlaka mesafeni koru diyor. Yani hiç ummadığın insan içten içe sen derdini anlatırsın, o iç, içinden sevinir, Allah korusun. Kupa sekizlisi, kılıç ikilisi, değnek onlusu. Yüksek hedeflerinizle ilgili bir şeye takıntı etmişsiniz sürekli. Ama bu bunu sürekli dile getirmek çevrenizdeki insanlar tarafından bir antipati oluşturmuş. Hani siz böyle umutlarınızdan, hayallerinizden bahsediyorsunuz ama o insanlar diyor ki ya yazık, yani bunu artık takıntı haline getirmiş. Yazık diyorlar. Yani böyle sizin yüzünüze söylemiyorlar ama kartlar da uyarıyor. Takıntı haline getirme. Bırak, belki senin hakkında hayırlı değil. Bırak başka şeylere yönel. Bak bu senin üzerinde bir yük oluşturmuş diyor. Hem dışarıdan antipatik görünüyorsun hem de bu senin üzerinde bir yük oluşturmuş. Evet, burada da böyle bir uyarı vardı. Bu her neyse artık. Yani böyle bunların detaylarını lütfen, hani burada hepsini kolektif olduğu için bireysel danışmanlıklarda bunu anlayabiliriz. Şimdi burası da bir olur, sanat olur, sanat, siyaset, e, spor olarak e, çünkü sosyal ortamı da içerdiği için, hatta orayı da açayım ben şimdiden. Kılıç Şövalyesi, İmparator, e, Değnek Dörtlüsü. Bakın aile bireylerinden biri. Siz de olabilirsiniz, çocuklarınızdan biri de olabilir, bir yakınınız da olabilir. Şimdi daha önce bir beklemede kalmış bir konu. Yani beklemiş beklemiş çok istediği bir şey. Yani sanatla ilgili olur, sporla ilgili olabilir, e, siyasetle ilgili olabilir, bir sosyal toplum e, projesi olabilir. Yani işte e, Tema Vakfı'dır, işte ne bileyim e, aklıma gelmiyor. Yani birçok vakıflar, dernekler var. Bununla ilgili bir şey. Burada bir e, beklemede kalmış ama artık onun onunla ilgili sağlam güzel haberler geliyor ve bir imzalar atıyor ama hiç beklemediği bir anda, aniden. Şimdi burada bir cesareti var. Tam böyle bir vazgeçtiği zaman olabilir ya da beklemiş beklemiş artık ya da siz beklediniz beklediniz. Sizin dışınızdaki gelişen konulardan dolayı beklemiş olabilirsiniz. Artık karşılıklı konuşmalar, görüşmeler, anlaşmaya varmalar sağlam iş. E, toplum önünde e, grup çalışması ile ilgili sağlam iş. Artık burada bir e, buradaki beklenti bitiyor. Netlik geliyor ve burada sadece aniden bir yola çıkış, amaç anlamında, gerçek anlamda bir yola çıkış, böyle imzaların atıldığı, güzel haberlerin geldiği bir durum var arkadaşlarım. Bunun dışında flört evi olduğu için yine sosyal ortamda gösteriyor. Bakın uzun süredir görüştüğünüz bir flörtünüzle aniden evlilik kararı alabilirsiniz ve bunu topluma duyurabilirsiniz ve bir nişan, düğün, evlilik ya da nikah olabilir. Bakın artık sağlamlaştırıyorsunuz. Böyle bir durum var. Burası çok güzel çıktı maşallah. Şimdi geldik altıncı ev, günlük hayat. Şeytan, İmparatoriçe, Tılsım dokuzlusu.
Şimdi yine tutkuyla yaptığınız işlerde artık verimli bir döneme geliyorsunuz. İki tane verimlilik kartı ve e, kadersel plandan geliyor. Artık e, tutkuyla yaptığınız her ne iş varsa bereket geliyor, bolluk bereket geliyor ve tanınmışlık geliyor. Bunun dışında günlük hayatta şimdi siz tanınan bir insansanız e, yakın çevre ya da toplum içerisinde bir boşanma da, hani evlilikte bir sorun var ya, kendinizle ilgili bir ego kibir. Burada bir aldatılma, boşanma, böyle bir şey de toplum önünde görünüp bu duyulacak olabilir. Ve bu sizi depresyona sokacak olabilir. Bakın hemen şuraya geldik. Tılsım Şövalyesi, Ölüm Güneş. Sizin hayatınızda plütonik bir değişim olacak. Bir kısım arkadaşlarımız için de, için de tutkuyla yaptıkları işte tanınır olacaklar. Bakın taçlanıyorlar ve e, bolluk bereket geliyor. Maddi anlamda işler, tutkuyla yaptıkları, vazgeçmeden yaptıkları işlerde bolluk bereket geliyor. Şimdi şurası on ikinci ev. Onu da buraya getirelim. Bakın Tılsım Şövalyesi, Ölüm Güneş. Plütonik bir değişim dönüşüm içindesiniz. Eğer şimdiye kadar işte çok beklediğiniz iş hayatında, aile hayatında, hayatınızda her ne varsa, özellikle de para konularıyla ilgili olabilir. Çok beklediğiniz bir konuda artık depresyona bile girmişseniz artık çıkıyorsunuz. Çok önemli bir değişim, dönüşüm. Her şeyi geride bırakıyorsunuz. Bir güneş gibi parlıyorsunuz. Artık depresyondan da çıkıyorsunuz. Burası da çok harika çıktı. Şimdi burayı durdurup toplayacağım arkadaşlarım, zamandan kazanmak için, sizleri bekletmemek için. Sonra aklınızdaki kişi açılımı yapacağım. Aklınızdaki kişiyi tutacaksınız. Kolektifte beni dinleyen arkadaşımın ilişki açılımını açıyorum. Öncesinde aklınızdaki kişiyi tutun. Bu insanın bir gündemine bakalım. Açarak gideceğim zamandan kazanmak için. Gündemi. Şimdi gündemi şöyle, ilişki açısından baktığım için sadece o konuyu yorumlayacağım. Haksızlığa uğradığını düşündüğü, çok sevdiği bir insandan ayrılmış bu insan. Büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Artık böyle aşka da küsmüş, insanlara da güvenmiyor, ilişkilere de güvenmiyor. Kendini böyle bir geri çekmiş her şeyden. Hatta şimdi de bu geçmişte yaşadığı aşkla ilgili, hayal kırıklıklarıyla ilgili, yani kendini bir geri çekmiş ama bir dengeye getirmiş ve aşka küsmüş. Yani ben diyor artık insanlara güvenmiyorum. Hatta sempatik cici mici böyle görünen bir insanın da aslında arka planda hiç de öyle olmadığına eminim. Yani bu derecede ön, e, ön yargılı olma, olmuş olmuş yani ön yargılı, artık ön yargılı. Çünkü çok hayal kırıklığı, aşk konusunda çok hayal kırıklığına uğramış. E, artık insanlara güvenmiyor. Yani gül, yüzü gülen bir insanın da böyle e, işte tatlış böyle imparatoriçe gibi görünen ya da imparator gibi bir, görünen bir insanın da aslında arka planında hiç de tam tersi bir kişi olduğuna emin. Artık o derece e, ilişkilere ve insanlara güveni sarsılmış bu insanın. Ancak hayat onu artık belli bir dengeye getirip bir şeylere yeniden başlaması için bir umutlandırıyor. Yani artık diyor hani bu kadar kararsız kalma, insanlara güvenme, artık yenilen diyor. Yenilen, yenilen, yeniden başla. Herkes de öyle değil diye onu dengeye getirmeye çalışıyor kozmik plan ve artık onun da içinde böyle bir kıpırtılar var. Şimdi burayı toplayalım. Şimdi, şimdi bu aklınızdaki kişinin size karşı duygularını, düşüncelerini ve neyi bilmeniz gerekiyor, buna bakacağız. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları. Yine adalet kartı çıktı. Çünkü bu haksızlığa çok uğramış. Dünya, kılıç sekizlisi, asa uşağı. Şimdi düşüncesi, denge, savaş arabası, asa uşağı, iki ayrı karttan aynı kart geldi ve kupa kraliçesi. İşte sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişinin size olan duyguları şöyle. Öyle bir anda hayatıma girdin ki ben bütün güvenimi e, yitirmiştim. Seni hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü çok acılar çektim. Demin de gördük ya. Ama yine de çok dengeli davranıyor. Yani bir anda kendini size açmayabilir. Şu an kendini biraz kasıyor. Neden kasıyor? Çünkü önceki yaralarından kaynaklı. Ancak sizi tanımaya, tanımak istiyor ama kendisini anlatmada bir korkusu var. Yani kendimi anlatırsam yine e, eski yaşadıklarımı mı yaşarım diye belli bir korkusu var. Sizi önce önce sizi tanımak istiyor. Diyor ki önce ben onun sevgisinden bir emin olayım. Ondan sonra ben kendimi anlatayım diyor. Size karşı duygusu, dürtüsü çok fazla. Sizi de böyle dengeli buluyor. Onun dünyasını değiştireceğinizi hissediyor ve gerçekten de öyle olacak. Karşılıklı olarak birbirinize çok iyi geleceksiniz. Dediğim gibi sadece kendisini e, anlatmakta biraz geri duruyor. Önce diyor ben karşı tarafı tanıyayım. Yani sizi tanımaya ihtiyacı var. Peki diyelim ki sevgili Kozmik, beni dinleyen arkadaşım bu kişiyle ya da bu in, e, ilişkiyle ilgili neyi bilmeye ihtiyacı var? Kılıç onlusu, Tılsım Kraliçesi, Kılıç Kralı, Araba. Evet. Şimdi evet, bu insan gerçekten aniden biter diye yine korkuyor. Bu, bu devam eder mi diye bir korkusu var. Bakın bu açıdan biraz uzak duruyor. Çünkü çok korkuları var geçmişten kaynaklı. Ama bunları siz ona biraz zaman tanırsanız, kendinizi anlatırsanız bitirecek ve sizinle bir kökleşmeye doğru yerleşik, güzel bir ilişkiye ve ciddi bir ilişkiye başlayacak. Ve bu da hani muradınıza ereceksiniz. Yani burada biraz sizin de onun da biraz zamana ihtiyacı var ama araba kartı bakın burada da çıkmıştı. E, bu, bunlar biraz hızlı olacak. Her ne kadar böyle söylesem de bu gelişmeler hızlı olacak. Hiç merak etmeyin. Evet, çok güzel. Şöyle devam etmek istiyorum. Beni dinleyen arkadaşım aklındaki kişiyle ilgili e, onunla devam ederse neler bekliyor? Aklınızdaki kişiyle bir ilişkiye başladınız diyelim ya da var olan bir ilişki nasıl devam edecek? Kılıç beşlisi, Kılıç uşağı, İmparator, Kılıç yedilisi, Ay, Kupa dörtlüsü, Kılıç altılısı, Tılsım uşağı. Bu ilişkiye başlarsanız e, şimdi sizden ya da karşı taraftan kaynaklı olarak biraz dış etkenlerin konuşmaları, dedikodularından kaynaklı olarak ki onlardan korumanızı öneriyor. Biraz böyle hainliklerle, e, hayal kırıklıklarına uğrama durumu olabilir. Yani biraz dış etkenlerden kaynaklı ya da partnerinizin ya da sizin geçmişteki yaşadığınız e, olumsuz etkilerden kaynaklı. O nedenle yani bu iş, bu ilişkinin hakkaniyetli bir şekilde karşılıklı devam etmesi için açık ve net olmanız gerekiyor. Birbirinize karşı açık konuşmanız, birbirinizi ifade etmeniz gerekiyor. Yoksa diyor ki eğer sen e, açık konuşmazsan, kendini ifade etmezsen, karşı tarafı anlamazsan, onu dinlemezsen hep aynı sonuçlarla karşılaşırsın diyor. Bu da ayrılık. Yani yine bir ihanet, yine bir hayal kırıklığı. Peki burada neyi bilmeye ihtiyacınız var? Yani devamda da e, tam bir ilişkiye başlanıyor ama devamda da çok iyi gelmiyor. Kupa Kralı, Kılıç Şövalyesi, Asılan Adam, Güç. Burada kartlar diyor ki gücünü kötüye kullanma, aşkını e, kullanma, kötüye kullanma, tartışmalardan uzak dur. Karşı tarafı seviyorsan bunu net bir şekilde, yani böyle kurnazca hareket etme diyor. Net bir şekilde söyle. Ondan da bunu bekle. Netlik olursa bu ilişki devam eder. Kurnaz davranma. Çünkü o insan zaten çok yara almış. E, bu şekilde. Peki genel anlamda genel anlamda ilişkilerle ilgili kozmik plan e, size ne öneriyor? Genel anlamda soruyorum. Yani illa bu kişi için değil. Yani sizin e, neyi bilmeye ihtiyacınız var? Ölüm, kupa ası, Aziz, araba. Bir kere burada şimdiye kadar var olan ilişkilere bakış açısıyla ilgili duygusal ya da maddi manevi hani bir planla gelme diyor. Şu ana kadar ilişkilere olan bakış açını, evliliğe olan bakış açını değiştirerek gel. Yeni bir bakış açısı edin. İlişkiye başladığında bu ilişkiye hemen evleneceğiz gözüyle bakma. Karşı tarafı tanımaya, kendine ve karşı tarafa zaman ver. Doğal şekilde, yani zaten evlilik olacaksa olacaktır. Olmayacaksa arkadaş kalırsınız, devam edersiniz ya da başka bir partner hayatına girir. Eğer sen mutlu bir evlilik istiyorsan, mutlu bir ilişki istiyorsan ön yargılarını bir bırak diyor. Önerisi size bu sevgili e, dinleyenler. Şimdi buraya topluyorum arkadaşlarım. Son bir kez de şunu soracağım. Beni dinleyen arkadaşımı iş ve kariyer hayatında neler bekliyor? Bunu, bunu da hani parayı da söyleyin diyorlar. Onu ben tabii ben e, ayrı ayrı açamıyorum. Hepsini bir şeyde söylüyorum. Kolektifte beni dinleyen arkadaşlarım yakın gelecekte iş ve kariyer konusunda beni dinleyen arkadaşlarım neler bekliyor? İş ve kariyer. İş ve kariyer konusunda sizi şunlar bekliyor. Bakın, hak ettiğiniz, yetenekleriniz doğrultusunda hak ettiğiniz işler, işlere gireceksiniz ya da o işlerde çalışıyorsunuz. Hani ne kadar e, ekmek o kadar köfte derler ya, hani çalışmanızın karşılığını alıyorsunuz. İşvereniniz de ya da siz bir işverenseniz elemanlarınızdan memnunsunuz. Şurası. Memnunsunuz, gayet güzel. Burası bir aile şirketi de olabilir. E, değilse yılların hani köklü şirketi olabilir. Her ne kadar buradan memnunsanız da yine de böyle kendi e, işinizi kurmak için sanki böyle birkaç kişiyi de bir kendi işinizi kurmak için böyle fikirsel olarak bir düşünüyorsunuz. Yani böyle bir adım atayım, yeni projeler geliştireyim, orada daha böyle kalıcı olayım. Yani iş içerisinde de olabilir. İşin içerisinde yeni projelere e, dahil olup daha kalıcı olmak, daha kendinizi ön plana çıkarmak için bunları yapacak olabilirsiniz. Var olan işten e, orada belli bir birikim, beceri öğrenerek E, kendi işinize adım atmak isteyebilirsiniz başka arkadaşlarınızla. Burada şimdi dikkat etmeniz gereken şu. Bakın oradaki oradaki yetenekleriniz, kendinizi seviliyor, seviliyor olmanız, bunu kötüye kullanmayın diyor. Kötüye kullanma. Manipülatif olma, e, narsist olma burada sizi uyarıyor. Gideceksen de ihanet ederek gitme. Yani buradaki bütün, burada sizi uyarıyor. Yani gitmek isteyenler de yani helalleşerek git. Sakın kötüye kullanma. Onları ihanet ederek gitme. Pişman olursun. Çok büyük bir, büyük bir pişmanlık olur. Ee, özellikle işten ayrılmak isteyenler için yani biraz daha zamanı var sanki. Biraz daha orada kal. Gitme isteğini biraz beklet diyor kartlar. Tamam, böyle bir şey zaten olacak ama şu an zamanı değil. Biraz daha beklet diyor. Çünkü pişmanlık durumu olabilir. Yani burada küçücük bir eleştiri senin moralini bozmasın. Hemen onlara karşı bir diş bileme diyor. Burada sizi uyarıyor. Peki siz ne yapmalısınız? Yani burada bir gitme isteğiniz de var çünkü. Peki kozmik plan ne öneriyor? Yani burada zaten önerdi ama genel olarak ne öneriyor? Kılıç onlusu, kılıç kraliçesi, kupa dörtlüsü, güneş. Evet. Yani diyor ki var olanı, olanı koru, küçük bir dedikodudan aniden işten çıkmaya kalkma. Zamanı geldiğinde zaten bunu yaparsın. Sen var olanı koru diyor. Yani barışçıl bir şekilde git. Gitmek istiyorsan yine git ama barışçıl bir şekilde git. E, ani hareketler yapma diyor. Yani bilgine güvenerek de ani hareket yapabilirsin. Bir şeye kırılıp e, gücenerek de gitmek isteyebilirsin. Bazı arkadaşlarımız küçük bir azınlıkta e, işin içeriğinde, yani bu farklı bir sebepten kaynaklı, yani biraz böyle hep aynı şeyi yapmaktan sıkılır ya insanlar. Artık orada karşı taraf memnun kalsa da kendisi artık oradan gitmek istiyor. Kendi kendi işimi yapayım, kendim başka şeyler yapayım istiyor. Evet, bu böyle bir şey yapmak istiyorsanız da ani bir kararla gidecek olabilirsiniz. Ama lütfen helalleşerek gidin. Bu çok önemli. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir de para konusunda sizi ne bekliyor? Kısa da bir de ona bakalım genel anlamda. Çünkü çalışarak da para kazanırız, miras da olabilir, yatırımlardan da para kazanırız. O yüzden genel bir soru soracağım. Para konusunda beni dinleyen, kolektifte beni dinleyen arkadaşımı yakın gelecekte para konusunda ne bekliyor? Para konusu. Kolektifte beni dinleyen arkadaşım. Para konusu. Tılsım sekizlisi. Beklediğiniz bazı haberler var. Bu haberler, bakın bu müjdeli haberler çok yakında geliyor. Geliyor ve siz bununla ilgili kendi yolunuza gideceksiniz. Parayla ilgili kendi bir yapmak istediğiniz bir şey var sevgili arkadaşlarım.
Şurayı da açalım da öyle konuşayım. Hı. Sizin bakın gerçekten kendiniz kendi yolunuza gidip yapmak istediğiniz, hani biri beş yapayım, beşi on yapayım diye yapmak istediğiniz parayla ilgili bazı durumlar var. Bununla ilgili çok yakında e, mutlu olacağınız güzel haberler geliyor ve bununla ilgili bir hani bir toprak almaktır, araba almaktır, bir şey yani bir yatırım yapmaktır. Bununla ilgili bir şey var. Ya da borçların ödenmesi de olabilir. Müjdeli haberleri geliyor. İşsiz olanlar için iş haberi olabilir. Yani bir işe girmektir. Ancak şimdi şurada da ya tam istediğiniz gibi olmayabilir. Bakın kupa beşlisi. Ya ben on bekliyordum sekiz geldi. Hani on lira bekliyordum sekiz lira geldi gibi. Ancak hiç üzülmeyin. Bakın bu para çok bereketli bir para. Tamam mı? Çok bereketli. Bakın kupası. Siz bunu katlayacaksınız. O yüzden e, bu şey sizi sıkıntıya sokmasın. Bir toprak alırsınız. Bunun altında yeraltı madeni çıkar. Bakın bunu hiç unutmayın. E, bu açılımın tarihi not edin. E, dört yıl içerisinde böyle bir şey olabilir. Ya da oradan öyle bir yatırım gibi görürsünüz de oradan yol geçer yine bir şey. Yeraltı kaynağı su çıkar, e, maden çıkar, kömür çıkar, toprağı değerlenir. İşte dediğim gibi oradan bir yol geçer, bir şey olur. Yani bu şu an siz bunu çok istediğiniz gibi değil ya hani. Ay benim istediğim gibi değil olmadı bir üzül. Hayır, bakın hiç üzülmeyin. Dediğim gibi bu toprak her neyse toprağın yeraltı kaynağından bir şey çıkacak zamanla. Ve çok büyük bir zenginlik sizi bekliyor para konusunda. Bir anda olmayacak arkadaşlarım. Yani genelde açılımlar bir yıllıktır ama dört yıl, en az dört yıl, erken de olabilir ama en uzun dört yıl veriyorum. Bakın bu toprağın değerlendiğini göreceksiniz. Bu açılımı ve tarihi not edin. Evet, açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.